Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Şöyle bir güneşli günden herkese merhaba. Hava çok güzel bugün arkadaşlar. Yarın da çok güzel olacakmış. Ee, kızları okula bıraktıktan sonra komşularımla buluştum. Güzel bir kahve içtik. Oradan kalktık, biraz parkta oturduk. Vakit geçirdik. Şimdi ben annemlere doğru gidiyorum. Annemlerin evine. Annem dolapta biraz ekmek vardı dedi, yoğurt var dedi. Bozulacak olan şeyleri alacağım. Ee, eve götüreceğim. Oradan sonra da hava çok güzel. Biraz gezmek istiyorum. Nereye gideceğim? Action'a gideceğim tabii ki de. Biraz şöyle dolanayım, gezeyim. Akşama da kuzenlerimiz gelecek bayramlaşmaya. Sağ olsunlar. Bize gelecekler. Ondan sonra hazırlığımı yapayım. Biraz bir şeyleri hazırlayayım onlara. Böyle günümüz böyle yani. Hava müthiş. Cıvıl cıvıl, dolu dolu, renkli renkli. Bu arada bir şey diyeceğim size. Sabah kızlar bana ne dedi biliyor musunuz? Sen kilo mu aldın dedi. Yanaklarım dolu doluymuş. Çok kötü oldum. Ben kilo almak <laughs> istemiyorum. Ama herhalde almadım zaten şey ya. Demir vitamini aldım ya. Herhalde canlılık geldi yüzüme. Yanaklarıma dolu dolu sanki. Almayayım ya kilo. Vallahi psikolojim bozuluyor. Hadi ben şimdi annemlere doğru gidiyorum. Geldim. Ben neredeyim? Ha tamam. Evet. Gideyim bir bakayım eve durumuna. Onun üstüne yine geliyorum. Şöyle bir çanta yaptım. Marul varmış. Bayağı bir <laughs> marul var hatta. Onları aldım bozulur diye. Ee, elma varmış. Açık süt varmış. Sürme peyniri, peynirler, yoğurt var. Bunlar hep bozulacak olan şeyleri aldım arkadaşlar. Ekmek varmış. Ekmek aldım. Salatalık, domates var. Onları da alacağım. Koyacağım şimdi hepsini. Ev nasıl sessiz. Anacığım geliyor. Bomboş. Ama güzel yerdeler. Ee, güzel tadını çıkarsınlar inşallah. Evet, onları toparlayacağım. Sonra şey vardı, ne onun adı? Tatlı, bayramda tatlı almıştı babam. Bunun tepsisi geri verilecek. Bunu da alayım, unutmayayım yanıma. Onları halledelim. Şöyle bomboş. Tamam, ben bunları bir koyayım. Diğer sebzeleri de koyayım içine. Kal çıkartayım bunları. Şu an Action'a geldim arkadaşlar. O kadar kalabalık ki anlatamam. Bakın şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim. Şu vazolar çok güzel oluyor. Ee, bu lale çiçekleri falan, şunlar falan çok hoş duruyor. Bakın şöyle bir şey gelmiş. Turpin vazo diyor. Değişik duruyor da. Aynı sarımsak gibi duruyor. <laughs> Anlamadım ben. Bakın şöyle vazolar gelmiş. Onların şu uzunları gelmiş. Ikea'da olanlar. Bakın şu geçen alamadığım şeyleri aldım. Hmm. Bunun hikayesi var, eve gidince anlatacağım size. Şu an ben e, komşularlayım arkadaşlar.
Bakın şu Leiter, um, merdiven yeni. on sekiz euro. Bana böyle bir şey lazımdı. Ve bunun rengi siyah arkadaşlar. Bunlar yeni geldi. Bunlardan alacağım kendime. Bana çok lazım oluyor. İnşallah Hatice ablanın arabasına da sığar. <laughs> Şöyle. Bakın bir de şöyle lamba gelmiş. L E D. Balkon lambası bunlar. Bakın iki türlü yanıyor. Değişik. Hoş duruyor. Başka neler gelmiş? Ben eve geldim arkadaşlar. Şöyle üstümü çıkarmadan hemen şöyle aldıklarımı göstereyim dedim. Ondan sonra biz komşularla devam takıldık, beraberdik. Bayağı dolandık, size fazla çekim yapamadım. Ama şöyle aldıklarımı bir göstereyim. Bakın şu kavanozlardan aldım. Geçen ben bu kavanozları gördüm, kasaya geldim. Bunu kasada elimden aldılar. Daha sisteme geçmemiş. O yüzden satamıyoruz dediler. Nasıl üzülmüştüm. Ama şimdi tekrardan buldum. Şöyle üç tane şu kavanozlardan aldım. Bunlar şöyle iki litreye yakın arkadaşlar. Bunlar kiler odasına diye düşünerekten aldım. Şöyle üç tane bundan aldım. Sonra bakın şundan aldım. Bu da bir de ne biliyor musunuz? Bakın. Bunu da e, kiler odasına düşündüm ama henüz nasıl yapacağım daha bilmiyorum. Açabilirsem de. Bakın hep plastik diye bu şöyle tahtadan dönüyor. Altı şöyle dönmeli. Çok hoşuma gitti. Bundan aldım bir tane de. E, Action'dan bunu aldım. Bir de bakın Action'dan şu merdiveni aldım. Bunu e, zaten değiştirmeyi düşünüyordum. Bu da tamamen siyah olunca fiyatı da gayet uygun, on sekiz euroya aldım. Simsiyah, bunu kullanacağım. Diğerini artık kaldıracağım. O bayağı kötü olmuştu. Artık yerleştirdiğimde de size gösteririm tabii ki. Bunu aldım. Ondan sonra bir Türk marketine uğradık. Şöyle salam falan aldım. Kestirdim taze. Peynir aldım. Ondan sonra şurada et aldım. Salam kestirmiştim aynen. Akşama yapmak için et. Misafirlerim var. Şöyle kek aldım. Simit aldım. Burası böyle. Başka daha benim çamaşırlar duruyor. Bakar mısınız? Kaldırmam lazım onları. Bir de şöyle New York'a uğradık. Bir tane pantolon gördüm şöyle. Rahat, esnek. Bir tane de bundan aldım kendime. Alışverişlerim böyleydi arkadaşlar. Burayı bir hemen toparlayayım ben. Kaldırayım. Bunları falan yıkamam lazım. Artık sonra yapacağım bunları. Ee, şöyle bir toparlayayım. Şu çamaşırları falan kaldırayım. Tamam. Ee, akşama da misafirim var demiştim ya. Hmm. Kuzenlerimiz gelecek. Bayramlaşmaya hazırlık yapmam lazım biraz. Zaten vaktim var. Daha saat şu an iki zaten. Bayağı zamanım var. Şu annemin getirdiklerimi de yerleştireyim. Onları kaldırayım ortalıktan.
Hadi bakalım. Evet, kızlara aldım, eve geldim arkadaşlar. Ben hemen hazırlığıma geçtim. Tavamı koydum, ısınıyor o. Hemen şöyle etimi koydum, güzelce yavaş yavaş pişsin. Pilav üstü e, kavurma yapacağım. Kek yapacaktım ama maalesef yetişmedi. O yüzden şöyle hazır keklerden aldım. Bir limonlu, bir de şöyle Google aldım. Bunlar e, çok güzel oluyor. Bunların tadı yumuşacık. Bunlardan aldım. E, şimdi bir de hemen şey yapacağım. Ne onun adı? E, çiğ köfte yapacağım. İçli köfteyi kızartacaktım. Geri dedim çiğ köfte yapayım. Güzel gider. Annemlere dedim bir sürü şey getirmiştim ya, marul. E, onu yapayım. Sonra bir de şey yapacağım. E, erişte yapacağım. Yoğurtlu. Üzerine şöyle salçalı sos yapacağım. Ee, evet, bunları yavaş yavaş hazırlayayım ben hemen. Ondan sonra da e, ikramlıklarımı koyayım inşallah. Aldıklarımı da hepsini kiler odasına kaldırdım. Artık onlara sakin sakin bakacağım. Hala çamaşırlarım duruyor biliyor musunuz? Size en son aldıklarımı gösterdikten sonra arkadaşım geldi, komşum. Onunla oturduk, kahve içtik. O yüzden hiç çekim yapamadım, toparlayamadım da. Şimdi ama girişmem lazım. Şu an saat dört. Ee, kuzenler de bir iki saate gelirler herhalde diye düşünüyorum. O yüzden hemen elimi hızlı tutmam lazım. Hadi beni tutmayın. Hemen ben başlayayım. Şipşak hazırlığımı yapayım. Evet, bakın arkadaşlar, çiğ köfte sosumu hazırladım. Daha doğrusu Thermomix'im yaptı. Şimdi şöyle ince esmer bulgur ekleyeceğim. üç yüz gram. Ondan sonra yavaş yavaş bu güzelce yoğuracak. Ben de o ara diğer işlerimi halledeceğim. Bu kadar basit ve kolay bir çiğ köfte yapıyoruz. Etsiz çiğ köfte olacak arkadaşlar bu, böyle şey um, aparatif. Simit almıştım. Kızlar yediler. Yüksel bana da yapmış. Yiyemediğim için mutfakta şimdi şöyle iki tane salamlı sürme peyniri sürmüşler. Bu da benim hakkım. İyi makbule geçti. Kızlar açtı ya. Hemen simitlerini yediler. Burada etim kavruluyor. Hmm, suyunu çeksin, yağsını, baharatını ekleyeceğim. Bu bitiyor. Ee, bakın şurada da e, pirincimi yıkayacağım. Şöyle küçük poşet çöp yaptım arkadaşlar elimin altına hemen. Şurada da pirinçlerimi yıkayacağım. Pirinç pilavı yapacağım. Ee, pilav üstü et yapıyorum yani. Çiğ köfte, e, kek koyacağım. Erişte yapacağım yoğurtlu. E, baklavam var. Neyse işte hepsini hazırlayınca gösteririm size artık. Saymayın şimdi tek tek. Çiğ köftem hazır arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Güzelce yoğurdum. Tadı kıvamı da gayet iyi. Tadına baktım. Şimdi bunu kapatıyorum. Ve yarım saat dolaba dinlenmeye alıyorum. Çiğ köftem bitti. Ondan sonra serviste sıkacağım bunu. Tamamdır. Bitti. Şimdi bunu dolaba kaldıralım. Şimdi güzelce sıyırdım. Yıkamaya alalım bunu. Tamam.
Bunu dolaba. Mantımı da çıkardım arkadaşlar. Mantı diyorum ben buna, habire erişte. Sonra diyeceksiniz bu mantı değil erişte. Evet erişte. Erişte yapacağım arkadaşlar. <laughs> Etim pişti. Erişteyi de koydum. O haşlanıyor. Pilavım da bitti. Suyunu çekmesini bekliyorum. Hazırlığım tamam arkadaşlar. Başka yoğurtlamasını yapacağım. Salçalı şeyini yapacağım. Sosunu yapacağım. Tamamdır. Bir de çiğ köfteleri sıkmam lazım daha. Artık onları serviste yaparım. Şimdi köftelerimi sıkmaya geçtim arkadaşlar. Şöyle eldivenle sıkılınca şekli daha güzel oluyor. Bakın şöyle parmağınız geçiyor ya. Şöyle küçük borcamıma diziyorum şimdi. Kıvamı gayet iyi olmuş. Tadı şöyle. Ben bunu bir dizeyim güzelce. Şu diğer borcamıma da mantımı koyacağım. Ee, ortaya koyacağım arkadaşlar. Ee, böyle isteyen herkes ne istiyorsa onu alsın. Tabak yapacaktım geri. Böyle karar verdim. Şöyle kekimden kestim. Marulları kaba aldım. Tabaklarımı çıkardım. Limon kestim. Baklavamı şöyle tabağıma aldım. Sarmalarım bunlar ısınacak. Ee, çiğ köftemi de buraya koydum. Biraz daha var. Ee, şekli bozulmasın diye onları sıkmadım artık. Ee, lazım olursa tekrar şey yaparım, sıkarım. Ondan sonra buna pilavla şey gelecek, ne adı? Ee, etimi koyacağım. Şu diğer e, tabağıma da şey koyacağım. E, mantımı. Böyle kaşık kaşık herkes tabağından alsın. Pilavım pişti. Etim de burada. Sosumu da yaptım. Şunun ağzını açtım ki güzel biraz şöyle e, soğusun. Suyunu da güzel tam kıvamını koymuştum. Çekti kendi suyunda. Sonra yoğurtlayacağım bunu. Bitti. Tamam. Ee, şimdi hemen bir de çay koyayım. Çayımız da olsun. Çayım da demleniyor arkadaşlar. Şunu iyi ki almışsın. Çok severek kullanıyorum gerçekten. Memnunum bayağı. Ee, şimdi soframı hazırlamaya geçtim. Çay demleniyor. Sarmaları ısıtıyorum. Burada şöyle bardaklarımı hazırladım. Çay bardaklarımı içecek de çıkaracağım. Pilavımı şöyle şey aldım. Borcama aldım. Etimi şey yapıyorum, ısıtıyorum. Mantımı koydum. Soframı hazırladım. Şimdi sonuç olaraktan size göstereceğim nasıl olduğunu. Son aşamalardayım. Geliyorlarmış zaten. Hemen hazırlanalım. Evet, masam hazır arkadaşlar. Şöyle bakın. Tatlı mantı. Mantının sosunu şöyle kenara koydum. E, isteyen alsın diye etimi de koydum. Herkes istediği gibi alsın diye böyle yaptım. Tabak yapmadım geri. Nasıl kim nasıl istiyorsa Öyle yesin. Çayımız da oldu. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Evet, sofram hazır. Çaylarımızı da koydum. Misafirlerimiz de geldi. Hadi beyler, hanımlar, buyurun soframıza.
Hadi.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gel.
Hadi buyurun, gelin.
Buyurun, nereye canınız istiyorsa.
Misafirlerimiz gitti. Ben de mutfağımı toparladım arkadaşlar. Ee, büyükleri elimde yıkadım, makinemi çalıştırdım. Kızları da uyuttum. Onlar uyuyorlar. Ee, mutfağımı hallettim, toparladım. Tamamdır. Buranın lambasını kapatalım. Hı. Şimdi şöyle içeri doğru gidelim. Kızlar uyuyor. Şimdi ben de şöyle salonu falan toparladım hep. Kızların çantasını ayarlamam lazım. Bakın size göstereceğim. <laughs> Tam dev ekrandan ee, şeye, mini ekrana geçtik. Televizyonumuz küçük bir arıza veriyor. İnşallah küçük bir arızadır. Ee, ekran çıkmıyor. Açılmıyor ekran. Kapatınca da böyle tık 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 diye arkadan ses geliyor. Ee, zaten beş yıl garantisi vardı. Bugün şeyi aradık, servisi. Ee, gelip alıp götürecekler televizyonu. Aşağıdakilerde de şöyle küçük bir televizyon vardı. Yüksel idarelik bunu getirdi. Bununla idare edelim diye. Şu an bakalım kapalı duruyor. Şunlar küçükle idare ediyoruz. Zaten bugün daha işten sonra getirdi, yani yeni geldi. Ben pek zaten televizyon bakmıyorum ama e, hiç yoktan iyidir yani, bunu idare edeceğiz. İnşallah büyük bir sorun çıkarmaz. E, iyi ki de beş yıl garanti yapmışız. Şu an serviste olduğu için, yani garantide olduğu için e, ücretlerini biz karşılamayacağız. Bakalım inşallah bir şey çıkarmaz yani. Alışmıştık büyük ekrana. <laughs> Şöyle bakınca küçücük geliyor şimdi. Büyük bir fark var. Nazara geldi televizyonum arkadaşlar. Nazara geldi. Her neyse, tamam. Ben şimdi kızların çantasını ayarlayacağım. Bugünkü aldıklarımı daha... Bunları daha yerleştiremedim. Ee, misafirlerim gelince hazırlık falan yaptım. O yüzden duruyor. Bunu sonra düzelteceğim buraları. Şunlar falan yıkanacak. Bunları artık yarın yaparım. Şimdi şöyle kilere koydum. Dursunlar burada. Şunları falan artık yarın düzeltirim. Böyle gösteririm size sonucun nasıl olacağını artık. Evet. Saat şu an on buçuk arkadaşlar. Artık kapanışı yapıyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.